Yıl 1986. Bir garaj, birkaç genç mühendis, bir hayal. Türkiye'nin kendi insansız hava araçlarını üretmesi. Baykar doğdu. İlk mini İHA'lar savunma hatlarında devrim yarattı. Sessiz, dayanıklı, kesintisiz gözlem yeteneğiyle. Bayraktar TB2 sadece bir sistem değil, bir konseptin adı. Maliyet etkin, hassas ve güvenilir. AKINCI, yüksek irtifa, ağır mühimmat, yapay zeka, insansız ama akıllı. Bugün 30'dan fazla ülkeye ihracat. Baykar sistemleri sadece ihraç edilmedi, savaş doktrinlerini değiştirdi. Yapay zeka destekli otonomi. Sistemler artık sadece uçmuyor, düşünüyor. KIZILELMA, jet hızında insansız, tam bağımsız. Havacılığın geleceği bugün başlıyor. Baykar sadece İHA üretmiyor. Türkiye'nin tam bağımsız savunma hedefine kanat oluyor. Baykar, stratejik bir adımla İtalya merkezli Piaggio Aerospace'i bünyesine kattı. Avrupa'nın havacılık mirası Türk mühendisliğiyle yeniden şekilleniyor. Hedef, ileri teknoloji, insansız sistemlerde global güç birliği.